Hmm. En kötü adamın zamanı geldi.
Daha yeni gerçekleşen bir olay. İki saat
Sen.
Gittiği kafeye
Hmm.
bu kafeye geliyor mu gidiyor mu diye o kişinin o kafeye oturup oturmadığını araştırmış.
Adamın kötü görevli.
Ee, ve dolayısıyla da o kişi hakkında, o kişi Mahir hakkında suç duyurusunda bulunacak.
Bu evdeki her şeyi zarar verme. O her şeye el koymalıdır. Askeri iyi birisi. Motorlardan özür dilerim.
O kişi hakkında gidersin hukuki olarak
Saymak artık bütün intikam zamanı geldi. Üç.
Mahir Bey'in arkasındaki adamla ancak Mahir Bey konvoyuna takılır, gider resim çektirir yanında.
Sezon finali üçüncü bölüm.
Ondan sonra da onun bunun adını kullanarak herkesi tehdit eden bir
Üçüncü çarşamba günü tabii ki tabii ki bu ara tatili
Benim iddiam. Mahir'i benden kimse tanımaz.
yayında.